Merhaba efendim. Ben İbrahim Koyuncu, 37 yaşındayım. 2 yıllık bu sektörün içindeyim. Öncelikle ekranlar başında bizi dinleyen arkadaşlara şunu demek istiyorum. Araba alırken önce kilometresine, fiyatına ve hasar kaydı olup olmadığına bakılması gerekiyor.
İbrahim Bey, ağırlıklı olarak hangi sınıf araçları alıp satıyorsunuz?
Daha çok bölgenin ihtiyacını karşılayacak ekonomik sınıf araçlar bölgeye getiriyoruz ve bu şekilde satışlarımızı gerçekleştiriyoruz.
Talepler doğrultusunda üst segment diye hitap ettiğimiz araçların da alım satımını burada gerçekleştirebiliyorsunuz.
Tabii üst segment sınıf arabalarını da alıp satıyoruz.
Şimdi İbrahim Bey, otomotiv sektörü hassasiyet isteyen bir sektör. Hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Öncelikle araçların kilometresine, hasarlı olup olmamasına ve aracı alacak kişinin bütçesine göre alım satışlarımızı gerçekleştiriyoruz.
Yani tamamıyla kalite odaklı bir hizmet veriyorsunuz da diyebiliriz. Şimdi Viranşehir'de sizin gibi hizmet veren birçok işletme var. Sizi diğerlerinden ayıran ya da öne çıkaran unsurlar nelerdir?
Tek şunu söylemem gerekiyor. Eğer İbrahim Koyuncu diyorsa güven. Eşittir İbrahim Koyuncu. Başka da söyleyecek bir şey yok.
Burada birinci sırada güven. Duydukları için insanlar sizi tercih ediyor. Hedefiniz nedir peki? Şubeleşmek gibi bir düşünceniz var mı? Neler yapmayı planlıyorsunuz?
Şubeleşmekten ziyade her bireye aslında biz araba verme niyetindeyiz. Yani araçsız insan kalmasın. Herkes ihtiyacını görsün. Ekonomik olur, üst segment olur. Yeter ki insanlarımızın birer arabası olsun diye uğraşıyoruz.
Buradan bizleri izleyen izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Alacağınız arabayı önceden iyi araştırın. Eksperine bakın, motor tamircinize gösterin. Bunları yaptıktan sonra zaten güvenli ödemeyle gerçekleştirebiliyorsunuz.
İbrahim Bey, haftada kaç gün balık tüketiyorsunuz?
Genellikle 2 kez.
Çok teşekkür ediyoruz, başarılar diliyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.